Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlere stop lambalarındaki sis farından bahsedeceğim. Aracında tavan döşemeleri kötüydü. Tavan döşemesini değiştirdim. Değiştirdikten sonra tabi yan bakalitleri sökmek gerektiği için hazır sökmüşken böyle bir proje aklıma geldi, fikir. Şimdi bildiğiniz gibi stop lambadaki sislerimiz bunlar. Üretici şöyle diyor. Tek lambasını yakıyor. Sol, sadece solu yakar. Sağda duyu her şey olmasına rağmen, soketi, ampul olmasına rağmen sağ alt taraf yanmıyor. Yanmaz. Fabrikasyon olarak bu sisli havalarda fren lambaları karıştırmamak için böyle bir tercih yaptığını söylüyor fabrika. Çoğu arabalarda bu şekilde. Şimdi hemen onu göstereyim. Şuradan park lambamı açtım. Şöyle gösteriyorum. Ön arka sisleri açtık. Evet. Şimdi aracın arkasına geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi sadece sol alt yanıyor. Sis sağ alt tarafında ampul olmasına rağmen bakın ampul içerisinde fakat yanmıyor. Bu fabrikasyon bu şekilde tercih edilmiş. Şimdi bunu incelediğimde diyagram şemasında şöyle stop lambamızı söktüğümüzde bakın şurada bir soketi var. Netliyorum, evet. Burada altı tane kablomuz, beş numara mor. Yani şu arkadaş. Şu mor kablonun sis lambası olduğunu, bir artı bir eksi hattı oluyor. Şaseyle besleniyor. Sağ sokette ise gördüğünüz gibi beş numara boş. beş nolu pin boş. Buraya pin yerleştireceğim. Pin yerleştirdikten sonra sağ sisi de aktif etmek istiyorum. Bu tamamen şahsi tercihim. Siz de düşünürseniz diye. Gerekli malzemelerimizi şu şekilde sıraladık. Düzgün bir kaliteli işçilik yapacağız. Yine de multimetre ile kontrol edeceğim enerjiyi.
Lehimle makaronla güzelce izolasyonu sağlayacağız. Ben tercihimi şuradan itibaren alacağım. Sol eşikten şöyle buradan alacağım. Şuradan da tercih edilebilir. Fakat şurayı ben uygun görmedim. Şuralardan da olabilir. Belki daha kolaydır. Daha kısadır. Ama şu taraftan gelmek sanki bana daha mantıklı geliyor. Sol eşikteki mor kabloyu takip ettiğimizde soldan geliyor. Şöyle eşikten geliyor şu arkadaş. Şuradan. Evet, şu eşikten gelen takip ettiğimizde böyle geldi. Elimizde mor kablo olması gerekiyor. Mor kabloyla kontrol ettiğimde elimde iki tane ve bir tanesi arka park sensörü için bağlamıştım. Bu kuvvetli değil. Kalıyor tek. Multimetre ile şöyle kontrol ettiğimde evet, doğru kablomuz bu. Şimdi bu kablodan şu eşikten şuradan kaldırıp pandizotu şuradan itibaren çekeceğim. Dediğim gibi bu tercih meselesi, isterseniz arkadan da alabilirsiniz. Bizim için gerekli olan pin de bu. Şimdi sağ soketi söktüğümüzde, sağ stop lambanın soketini söktüğümüzde demiştik ki beş numara pin mor kablolu pin tesisata çekilmemiş. Sadece soldaki tesisata çekilmiş. Şimdi bunun soketi açıyoruz. Şurada numaralandırma zaten var. Gördünüz. Şurada kenarlardan şu vaziyette kurtarıyoruz. Şurada da bir mandalı var. Şu köşedeki mandalı kaldırıyoruz. Kilitten soket pini kurtuluyor. Şöyle geliyor. Şöyle değişik bir yapısı var. Görüyorsunuz. Arkadaşlar durumu özetleyecek olursak beş nolu pine sis lambası için artı mor renkli soketimizi, kablomuzu bağladık. Pinimizi bağladık. Şurada pin kilit, soket kilit, özür, e, mandalını bastım. Şu anda gördüğünüz gibi hazır oldu. İçerisinden çektik. Düzgün bir işçilikle beraber şöyle Kablomuzu aldık. Eşikten itibaren geldik. Evet arkadaşlar, soketini yerine takıyorum. Gördüğünüz şu şekilde oturduğundan emin olduk. Şu mutlaka conta olacak. Conta olmasa farın içine su alır. Stop lambasına daha doğrusu. Su. Şimdi aracımızda bir deneme yapalım bakalım. Evet, kontak açtık. Farı açtım. Evet. Şu anda ön arka sisler açık. Evet. Gördüğünüz gibi olay bu. Gayet güzel oldu. İki sis de aktif olmuş oldu. Tekrar toplayacağım. Saygılar, selamlar olsun.